Selamun aleyküm değerli arkadaşlarım. Mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bugün bir değişik poğaça yapacağım. Onu da sizi gibi değerli arkadaşlarımla paylaşacağım. Tarifimde 4 su bardağı süt, 2 su bardağı yağ koyacağım. 2 su bardağı da sıvı yağ, 2 su bardağı su. Sütü ısıttım. Arkadaşlar sütü önce ısıttım. Şöyle 5 yemek kaşığı da şeker. 1, 2, 3, 4, 5. 5 yemek kaşığı da toz şeker. 2 yemek kaşığı tuz. 2 tane maya 10'ar gramlık. 5 yumurtanın beyazı hamuruna, sarısı üzerine arkadaşlar. Burada da şu kaseler, çorba kaselerinin 7 kase un var. Tam 7 kase arkadaşlar. Sarısı da üzeri için. Şöyle içerisine alıyoruz. Ellerimi yıkadım. Güzelce bunu karıştırarak yoğuralım. Ununu karıştırdım. Bunu güzelce yoğurayım. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edelim.
Şöyle sıvı yağ koydum kasenin içerisine. Bunu elimi batırarak elime yapışmasın. Güzelce yoğurayım. Çünkü hamuruna yağını az koyduğum için bu sıkıntı olmaz elimi batırmak. Yağlı yapmaz hamuru. Çünkü ben hamuruna az koydum yağını. Fazla yağ güzel yapmıyor poğaçayı. Yağım biraz kaldı. Elime hiç hamur yapışmadı arkadaşlar. Sizler de böyle yaparsanız rahatlıkla hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Hiç elinize yapışmaz. Bakın. Sakız gibi bir hamur elde oldu. Hamurum tamam. O dinlenmeye dursun. Hamurum oldu arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel kabarmış. Kaşar peyniri. Şöyle elimi yağa batırarak böyle birer mandalina büyüklüğünde elimizi yağa batırdığımız zaman hamur yapışmıyor. Yaptım arkadaşlar. Biraz da duruyor. Tam burası 4 tepsilik.
Bir tabak büyüklüğünde açıyoruz. Şöyle ortasına kaşarını koyduktan sonra üzerini kapatıyoruz. Tekrar bir daha katlıyoruz. Midye tipinde bir poğaça. Bunların hepsini aynı şekilde yapalım. Şimdi yumurtalarını süreceğim. 2 tepsi yaptım. Fırına vereceğim. Tek tek kızarsın. Fırını da ısıttım. 180 derecede. Poğaçalarım çıktı arkadaşlar. Bakın midye poğaça yaptım. Görüyorsunuz. Altı da üstü de. Şöyle ortadan bir açalım. Kaşarlar erimiş. Kanalımda kalın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Destek verin. Songül Şef'e sade destek verin arkadaşlar. Başka bir şey değil. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.